Şey, patlıcanlar solukmasın. Bu tarafa koymayın. Bak bu tarafa soyacaklar, bu tarafa makineye koyup.
Tam orayı, burayı şöyle yakın olsun birbirlerine abla.
Abla yakın olsun.
Yani şöyle yap.
Burayı da bir çek pas yapsınlar değil mi? Şuraya bir çek pas yapın.
Altlarına da şey koysunlar, o tarafa.
Şu
Evet.
Ben nerede yıka getirmeye. İkisini de yıka getir.
Çabuk çabuk çabuk. Bir yandan yıkamaya başlayın.
Sen nerede olacaksın? Senin yerin nerede? Burada mı? O zaman Canan abla iş yapacaksa Canan ablayla konuşamayacak.
Hadi hazırlanın.
Karşıda mı? Tamam. Ablam, şimdi bu işin bitti mi abla? Burayı ben doldurabilirim mi? Abi şunu bir iki tane Hortum Azmi! Hortum.
Güzel Iğdır'ımıza has patlıcan reçellerimizin tadına doyum olmaz.
Aynı değil mi? Buradaki de aynı, buradaki de aynı.
Yok, aynı işlem değil. Birinde şey yapıyorlar. Başlarını kesip ortalarından kapıyorlar. Burada bizim kendi doğa köyümüzde yaptığımız meşhur kabak reçeli.
Hemen bir leğen getir. Kardeşim şuradan biraz al kardeşim. Şunu da koy. Tamam.
Bal kabağı reçelimiz var.
Şimdi devam edelim.
Burada tadına doyamadığımız karpuz reçelimiz var.
Şunu da abi.
Şöyle göstereyim.
Zeynep gel bunu.
Burada da kendi bahçemizden topladığımız domateslerimizden yaptığımız domates reçelimiz var.
Şunları da kaldırın. Getir abi. Şunları da kaldırın abi.
Ve Iğdır'ımızın olmazsa olmazı meşhur patlıcan reçelimiz.
Turşular büyük olacak tabii.
Hayır, turşular büyük.
Daha büyükleri var onun. Turşu genelde plastik sarı kapaklıları olur. Ondan alırız.
Camda güzel olur turşu.
Cam için çok ağır olur, nakliyesi zor, pahalı bir, o çok pahalı olur. Şimdi ben
1 kilo, 2 kilo alsana.
Kaldırabilirim yani.
Dinleyemedim.
Evet, patlıcan reçelinin zamanı geldi. Yöremizin kadınlarının el maharetleriyle, verimli topraklarımızın güzel patlıcanlarıyla reçelimiz oldu. Sırf reçelimiz değil, kayısı reçelimiz var, domates reçelimiz var, mermalatlarımız var, közlenmiş domateslerimiz var. Mermalatlar burada. Pekmezlerimiz var. Üzüm pekmezimiz var, yöremizin üzümü. Yöremizin tut pekmezi var. Çeşidimiz çok. Salçalarımız günguru salçası. Doğal analarımızın, bacılarımızın yaptığı salçalar.
Önce tarladan topluyoruz küçük domatesleri. Ondan sonra onu çizirik. Sıcak suda haşlayırıq. Ondan sonra soğuk suyun içine bırakırıq.
Geç buradan dilediğin şeylerden
Soğuk
Abi ya
al.
suyun içinden
teşekkür ederim ya. Sağ ol ya.
Geç.
İki tane bir şey alayım tamam.
çəkirdeğini çıxarırıq, sıxırıq.
Geç ya, geç ya. Yetim malı sende.
Kireç qaymağında axşamdan suda bəklətirik, kireçli suda bəklətirik.
Canın ne istiyorsa al.
Sabah yenə birkaç kere yıkayırıq. Ondan sonra şirəsini, şərbətini yapırıq. Sıxdığımız domatesləri içine atırıq. İçine birkaç parça kök tarçın, ondan sonra karanfil atırıq.
Bu pekmezdi değil mi?
Ondan sonra pişmeye bırakırız. Kısık ateşte iyice pişir. İndirene yakında biraz limon tuzu koyuruq.
Yok.
Sonra da şişəliyirik.
Üzüm pekmezi burada.
Afiyet.